10 Ağustos Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba dedik. Günün ilk görünümü Ay-Uranüs arasındaki olumlu görünüm. Hayatımızdaki olumlu ve bizi şaşırtabilecek olan sürprizlere açık olabilecek olduğumuz bir enerjiyi anlatıyor. Her türlü fikre, öğrenmeye açık olacak olduğumuzu, başkalarının düşüncelerini açık yüreklilikle dinlemek, onay vermek, ilginç fikirler varsa onlara destek olmak, yardımcı olmak ve bizim de farklı düşünce ve fikirlerle kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuz temaları da çalıştırabilecek olduğumuzu anlatan bir enerji. Çok renkli, yaratıcı, orijinal yanımızı ortaya koyacak olduğumuz gibi ciddi, bağımsız bir enerjide çalışıyor olacak. Yenilik ve değişimlerden yarar görme. Bu alanda şans karşına çıkacak olursa bunu değerlendir. Çünkü bu değişimin senin ilerlemen adına sana çok büyük destekleri olacak diyen bir enerji ve görünümü de aktif ettiği bir saat dilimi içerisinde olacağız. Öğle saatlerine doğru Mars, Ay Mars arasında olumlu bir görünüm var. Harekete geçmek istediğimiz, cesaretle ilerlemek istediğimiz, liderlik etmek istediğimiz, birilerini cesarete geçirmek ya da biz kendimizi cesaret içinde bulup da bayrağı elimize alıp ya ben bunun altından kalkarım, ben de bu güç de var, bu efor da var, ben de bu cesaret de var dediğimiz konularla ilgili harekete geç diyen bir enerji çalışıyor olacak. Öğle saatlerindeki Ay Mars arasındaki olumlu görünüm. Sonrasında ise Ay Neptün arasında bir olumlu görünüm gene kendini gösteriyor olacak. Şimdi o cesaret gerektiren işlerde belki aklı devreye koyduk, duyguları geride bıraktık. İşte Ay Neptün de diyecek ki bak sana duygusallığı da getirdim. Bir de hani buradan bak, burayı da hani eksik kalan yerler varsa derle, topla, teraziyi dengele ve yolunda ilerle diyen bir görünüm ki Ay Neptün arasındaki bu olumlu görünüm şifa ve şifalandırmak adına çok güçlü enerjileri çalıştırıyor olacak. Bir şeyleri fark etmek, ilham yeteneğini ortaya çıkarmak isteyenler, yaratıcılık gerektiren işlerde çalışanlarınız, sanatla uğraşanlarınız varsa da bu görünüm gerçekten destekleyen bir enerjinin çalışması ve sizin burada kendinizi göstermek istediğiniz alanlarda da çok rahat harekete geçebilecek olduğunuzu anlatıyor. Yazın, çizin, konuşun, anlatın ama yaratıcılığınızı, ilham meleklerinizin etrafında olduğunu unutmayın. İşte bu enerjiyi aktif etmenizle beraber çok güzel bir döngüyü de çalıştırabilirsiniz. Artı etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara maddi ve manevi anlamda yardım etmek, dua, meditasyon, ruhsal ve spiritüel çalışmalar yapmak, namaz, zikir çalışmaları yapmak, olumlama çalışmaları yapmak adına da Gene destekleyici enerjilerin çalıştığı bir zaman diliminde olacağız. Akşam üzerinde Ay Plüto kavuşumu devreye girecek. Burada biraz dikkatli olmaya özen gösterelim. Neden? Şimdi Venüs Plüto arasındaki olumsuz görünüm zaten aktif. Ayın da devreye girecek olması tamam hani olumlu görünüm gibi görünse de ama Ay Plüto kavuşumu ister istemez bazı güç çekişmelerinin, bazı ego çatışmalarının, biraz ben bilirim diyen o enerjiyi çalıştıracak olduğu için hani enerjileri dengede tutmaya özen gösterelim açıkçası. Çok sınırları zorlamayalım, kimseyi manipüle etmeyelim, kimsenin de bizi manipüle etmesine, bizim sınırlarımızı zorlamasına izin vermeyelim. Ama ben bu enerjiyi nasıl olumlu kullanabilirim? Ortaklıklar, güç birliktelikleri, güç birlikteliklerinden doğacak o güçlü enerji ve yeni yapılandırma içerisinde olmamız gereken durum ve konularla ilgili de artı bize yarar sağlayacak olan durumları da ortaya koyacaktır. Akşam saatlerinde dikkat! Ay Venüs arasındaki olumsuz görünüm ilişkilerle ilgili gene zorlu bir enerjinin çalışacak olduğunu anlattığı için şartları çok fazla zorlamamaya özen gösterelim. İlişkilerde aldanma, aldatılma, dalgınlık, kırgınlık, kıskançlık, manipülasyon, yanlış anlaşılmanın yaratacak olduğu olumsuzluklardan kaynaklı ciddi bir zorlanma durumları söz konusu olacak olduğu için burada enerjiyi biraz daha dengede tutmaya, o empatiyi kaybetmeden, saygıyı, sevgiyi bozmadan, dengede kalarak bir ilerleme içerisinde olmaya da özen gösterelim lütfen. Aksi takdirde gerçekten geri dönüş çok zor olabilecek durumlar içerisinde kalabilirsiniz. Belki de son pişmanlık fayda etmeyen enerjileri çalıştırmanın hiç kimseye faydası yok açıkçası. Venüs Plüto arasındaki olumsuz görünümü de unutmayın lütfen. Gerçekten zorlanacak olduğumuz bir zaman dilimi olacak ilişkiler adına. Akşam saatlerindeki enerji şartları zorlama diyor, manipüle etme diyor, kıskançlıktan, anlamsız sorunlar çıkarmaktan uzak dur. Var olan sorunlarınız varsa da bugün için en azından akşam saatlerinde konuşmak için uygun bir zaman değil. Biraz daha içselleşmek, içe çekilmek, kendi köşene çekilip beklemede kalmanın uygun olacak olduğu bir zaman dilimini de gösteriyor açıkçası. Saat 19.39'dan itibaren Ay boşluğa giriyor olacak 21.44'e kadar. 21.44'ten itibaren Ay Kova burcuna geçecek ve Ayın Kova burcuna geçmesiyle beraber biz biraz daha farklı düşünmeye başladığımız ama entelektüel ve zihinsel kanalımızın da çok yoğun çalışacak olduğu enerjiler de aktif oluyor olacak. Ve günün genelinde Güneşin hem kuzey ay düğümüne hem güney ay düğümüne yapacak olduğu olumsuz görünüm ister istemez ego, güç çatışmaları ve manipülatif durumlarla karşılaşabilecek olduğumuzu anlatıyor.
Güneş biliyorsunuz Aslan Burcu'nda. Ay düğümlerinin bir ayağı Akrep'te, bir ayağı Boğa'da. İster istemez parayla ilgili, inatlaşmakla ilgili, bir şeyleri sabit tutmakla ilgili. Çünkü sabit akslarda yaşanan bu görünüm ister istemez ayak direyecek olduğumuz konularla ilgili kayıplar verecek olduğumuzu anlatıyor. Güney Ay düğümü kanalında sizi zorlayan bazı temalar, bırakamadığınız durumlar varsa artık bu görünüm bırakmanız gerektiğini, bu da artık özgürleşmeniz gereken bazı durumların olduğunu ama Kuzey Ay düğümüne de aynı olumsuz enerji kendini gösterecek olduğu için şunu anlatacak. Ya oraya da gitmek kolay değil ama buraya giderken bir mücadele verecek olursan mücadelenin sonunda senin hayatında olumlu gidecek olan, yeni yapılandırma içerisinde olacak olduğun, belki de bu hayat tekamülünde hatırlayacak olduğun, neden bu hayata geldiğin, aslında ben ne yapmalıyım, benim bu hayata gelirken vermiş olduğum söz neydi, bu sözü hatırlamanla beraber gerçekten o mücadeleyi ortaya koyman ve rahat bir akışta olman adına o süreci rahatlıkla çalıştırabilecek olduğunuzu anlatabilir. Eşiniz, babanız, yani hayatınızda otorite olarak gördüğünüz, önemli bir figür olarak görmüş olduğunuz kişilerle ilgili yaşanabilecek çatışmalar, agresyonel durumlar, güç çekişmeleri ve ego çatışmalarına, çekişmelerine karşı da dikkatli olmaya lütfen özen gösterin. Bugün gidip birinden akıl alma günü değil. Bugün birinden gidip destek görme günü değil. Bugün önemli görüşmeler, konuşmalar, sözleşmeler adına uygun bir zaman diliminde olmadığımızı gösteriyor. Çok eğer hayati bir durum söz konusu değilse bugün bu önemli konuşmalar, görüşmelerinizi ertelemenizi tavsiye ediyorum. Ya da mutlaka girmeniz gerekiyorsa ve mutlaka yapmanız gerekiyorsa da sakinliği korumaya, dengede kalmaya, saygı ve anlayışı, empatiyi elden bırakmadan o iletişimi kurmaya da özen gösterin lütfen. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve bir de beğeni bırakmadan geçmeyin. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir gün olması dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.